Hocam diyelim ki kemoterapi ya da radyoterapiye başlandı. Yine de kullanabiliyor muyuz? Bitkilerden destek alabiliyor muyuz?
Fitoterapi tamamlayıcı bir tıbbi tedavi yöntemidir. Tamamlayıcı tıbbi tedavi yöntemi demek şu demek: diğer tedavi yöntemlerini kesmeden de kullanabileceğiniz tedavi yöntemi demektir. O yüzden bir kere temel ilke olarak şunu söyleyeyim. Çünkü bazen böyle şeyleri duyuyorum hastalardan.
Şeyi de konuşalım hocam. Kanser kök hücresine etkiyi de konuşalım.
Oraya da konuşacağız. O önemli konulardan bir tanesi. Yani fitoterapi alıyoruz diye diğer tedavi yöntemlerini asla kesmesinler.
Yani klasik tıbbın yanında bu tamamlayıcı tıp birlikte ilerlemeli.
Tabii yani bu kemoterapi olabilir, immünoterapi olabilir, cerrahi tedavi yöntemi olabilir, hormonal tedavi yöntemi olabilir. Şöyle bir kanıya kapılmasınlar. Yani fitoterapi aldık, biz mecbur fitoterapi aldığımız, fitoterapiden faydalandığımız için diğer tedavi yöntemlerini terk edeceğiz gibi bir düşünce yanlıştır. Fitoterapi aynı zamanda bir tamamlayıcı bir tıbbi tedavi yöntemidir. Ha tabii ki diğer tedaviler her ne ise onlarla zamanlama ve içerik olarak nasıl uygulanacağı konusu tabii ki önem arz eder ama onu işte doktorun kontrolü ve tavsiyeleriyle yönlendirmek ve şekillendirmek lazım.
Peki.